Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha sizinle beraberim. Bu videomuzda başlıkta da görmüş olduğunuz üzere araç alırken dolandırılma ihtimallerini nasıl önüne geçebiliriz? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. Videomuza geçmeden kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Araç satarkenki dolandırılma ihtimallerini de bir sonraki videomda ele almış olacağım. Buradan da o videoya geçebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle sizlere yeni aldığım bir aracın alınma hikayesini anlatacağım arkadaşlar. Bu hikayeden de yola çıkarak zaten bazı yapmanız gereken şeyleri burada da anlayacaksınızdır. Ben Ankara'dayım arkadaşlar. Araç alım satım yapıyorum. Bundan dolayı da Balıkesir'de bir araç buldum. Balıkesir Ayvalık'ta ve o aracı almak için adamla telefon üzerinden konuşmaya başladım arkadaşlar. Adam işte aracın bana özelliklerini anlattı. Boyasıdır, kaportasıdır. Ben satacağım için hani ben adama dedim ki aracında ne var, ne yok. Açıklamaya bir parça çamurluğum boyalı diye yazmış. Sol ön çamurluğu. Tamam dedim, hani bunun harici bir şey var mı? Adam yok dedi. Benim dedi yok, kızım kullanıyor dedi. Ben onu almıştım dedi. 2 yıldır da o kullanıyor dedi. Şimdi dedi evde araba fazlalığı var. Bundan dolayı satma ihtiyacı hissettiğini söyledi. Ben tamam dedim. Ankara'dan geleceğim dedim. Arabanı alacağım dedim. İşte telefonda fiyat biraz konuştuk. Zaten çok da inmemişti telefonda. 1 liralık bir indirim yapmıştı bana. Ben kapora yollamam dedim. Niye? Çünkü arkadaşlar bilmediğiniz, bildiğiniz bir kişi de olsa, yani bildiğiniz kişi zaten istemez de bilmediğiniz başka şehire gidiyorsunuz. Kapora atmanıza hiç gerek yok. Atmayın. Kapora atamadım diye o arabayı alamıyorsanız da zaten almayın arkadaşlar. Kapora attığın zaman şimdi eskisi gibi 100 lira 50 lira bir kapora atılmıyor sonuçta. Arabanın bütçeleri, fiyatları, bantları arttığından dolayı arabaya en az 1000, 3000, 5000 arası kaporalar atılıyor. Daha yüksek miktarlı araçlar alıyorsan zaten arabayı bağlamak için 100 binlere kadar kaporalar atılabiliyor arkadaşlar. Bundan dolayı kapora atmayın. Atıyorsanız da alacağınız şehirdeki bir kişiyle irtibata geçirttirdikten sonra adamı o zaman güvenebilirsiniz arkadaşlar. Bizim buradaki amacımız kapora atmamak. Ben dedim ki ben sana kapora yollamayacağım. O da bana dedi ki yollayacaksın. Bu akşam biletimi alıyorum. Biletimin PNR numarasını atarım. Firmanın ismini söylerim. İsmim, soy ismim bu. Kontrol edersin. Ben sabah yanındayım. Otogardayım dedim. Balıkesir Ayvalık'ta. Adam böyle biraz yok dedi kapora at falan filan. Akşam saat 6 civarı. Dedim adamı ben biletimi aldım. Fotoğraflarını yolladım. Aradan 3-4 saat geçti. Ben otobüse binmek için gittim. Otobüse binerken de fotoğrafı çekip adama WhatsApp'tan yolladım. Adam da bana iyi yolculuklar dedi. Sonra ben tekrar aradım. Dedim ben çıktım yola geliyorum, bilgin olsun. Gece birisi kapora atarsa araba onun dedi. La dedim dayı sen ne diyorsun?
Ne demek kapora atarsa araba onun? Ben çıkmışım yola geliyorum yani, Ankara'nın dışına çıkmışım otobüste. Ben bilmem kardeşim sen gel. Yani gece kim arayacak da kapora bağlayacak da ben zaten sabah 7'de iniyorum oraya. 7'de de kim gelecek diye düşünerek içim biraz rahatladı, gidiyorum. Ben yaklaştım, tamam dedi, ben çıktım geliyorum otogara. Yani kapora atmış olsam zaten örnek veriyorum arabanın fiyatını söyleyeyim. 121 bin lira için biz anlaştık adamla. Ben kapora atmış olsam hani 1000 lirasını kapora olarak yollayacaktım. 120 lirayı da gidince verecektim. Yol masrafı yapacağım, hem 1000 lira para yollayacağım hem de gideceğim adama ulaşamayacağım. Nereden bulacağım ben adamı? Yani adam belki başka şehirde, o şehirdeyim diye ilana girdi. Yani böyle şeyler olabilir arkadaşlar. Mümkün olduğunca kapora yollamayın. Adama ulaşamadınız, gittiniz, adama ulaşamadınız, yapacak bir şey yok. Yani kaporadan ziyade hem yolculuk yapmış olursunuz. Tamam vakit kaybınız olur ama bir çay içer, yemek yer, dönersiniz geri. Yapacak bir şey yok bu duruma. Yani çok para kaptırmaktansa kendimizi avutalım, avutacak kadar kaptırmak yeterli olur. Ondan sonra adam beni aldı arkadaşlar. Çorba ısmarladı, içtik, sohbet muhabbet. Adam bana diyor ki ben diyor dün bankacımla konuştum diyor, bizim akraba var. Parayı diyor bankadan gidelim, bankadaki adam yollasın benim hesaba diyor. Dayı dedim, parayı mobilden de atabilirim sana. Bunda bir sorun olmaz. Çekinecek bir durum yok. Mobilden atarım, hesabında parayı görürsün. Ondan sonra tamam dersin, imzayı atarsın, arabaya bana satarsın. Çorbamızı içelim dedi, bankaya geçelim, sen parayı bana at. La dayı daha arabaya bak. Arabanın neyi var, ekspertize girmedi. Hadi ekspertize girmiş olsun, notere girmedi. <clears throat> Dedim böyle olmaz, böyle araba ticareti olmaz dedim, bilgin olsun. Gel ekspertize gidelim. Bir gün öncesinde de araba Ayvalık'ta olduğu için ben internetten Ayvalık'taki ekspertizleri araştırdım. 3 tane falan ekspertiz vardı kurumsal olarak. En kurumsalına baktım. Dedim, tamam ben buna yaptırırım. Yani önceden arkadaşlar başka şehirden alacaksanız bir çevresindeki ekspertizleri araştırın. Belki bulduğunuz ekspertiz adamın ilana girdiği mahallesindeki ekspertiz olabilir. Hani her ihtimale karşı bunları bilerek, araştırarak gitmenizi tavsiye ederim. Ekspertizi ben araştırmıştım. Çorbadan sonra dedim bir tane ekspertiz var. Oraya gidelim. Adresi de konuma girdim. Tamam dedi, gittik. Adam da zaten oraya götürecekmiş ekspertize. Hani aklında orası varmış. Sonra neyse ekspertize girdik. Adam ekspertizciyle muhabbet ediyor. Ben biraz işkillendim. İşte ben şunu şu bakımını şuradayken şöyle yaptırdım. Salıncaklarda sorun vardı, yaptırdım. Şimdi adam salıncağa bakacak. Belki yapılmış bu diyecek. Adamın dediğinden dolayı bilinçaltına yatacak. Adam tamam bu yapılmış diyecek. Yani bir de kış aylarındayız. Soğuk. Ben adamlara suç atmıyorum ama yani göz ucuyla bakıp tamam diyebilir. Adam anlatıyor işte ben çizdim kapıyı, ben boyattırdım. Belki kapı değişti.
Değişen kapı başka renkti, boyandı, bu oldu. Adam bakacak, makineyi vuracak, belki boyalı deyip geçecek. Ya adam öyle dediği için vidaları belki kontrol etmeyecek. Böyle durumlar olabilir. Ben orada işkillendim, dedim çıkartıp başka bir yere götürmeyi de istedim kendi içimden. Ekspertiz dedi ki dayı dedim sen, dayı dedi sen geç içeriye, ben halledeceğim. Neyse adamın o tavrı da beni rahatlattı arkadaşlar. Adam bana sol ön çamurluk boyalı demişti. Ekspertiz sonucu bir çıktı. Sol ön çamurluk boyalı, sol ön kapı boyalı, sol arka çamurluk boyalı, sağ arka çamurluk boyalı. Ha bir de sol arka kapı değişendi arkadaşlar. Ben bir gördüm böyle araç resimleri olur ya ekspertiz sonuçlarında, işte renkli renkli olur. Kağıt renkli renkli dedim dayı bu ne? Hayır boyalı, işlemli boyalı, kırmızı renkteydi, normal boya sarı renkteydi, değişen mor renkteydi. Bir sarı kırmızı mor sarı kırmızı diye böyle gidiyor. Dedim ben zaten o raporu gördüm. Hani bu fiyata bu arabayı almam. Arabada tramer de yok. Kapı değişmiş, boyanmış, tramersiz nerede yapıldı belli değil. En azından trameri olsa kayıtlar da olur. Ama adam tabii çıldırdı orada, delirdi. Adam o sıralar hani beni mi kandırmaya çalışıyor derken adam kendisi anlatıyor. Beni kandırmışlar diyor. Ben diyor 2 yıl önce, burada konumuzla alakalı olduğu için arkadaşlar anlatıyorum. 2 yıl önce arabayı alırken ekspertiz yaptırmadım. Çünkü benden önce bir kişi arabaya bakmış, bir gün öncesine ekspertiz yaptırmış, sonra adam vazgeçmiş. Ben gittim baktım bir gün önce ekspertiz raporu var. Ben o rapora göre aldım arabayı dedi. O raporda da sol ön çamurluk boyalıydı dedi. Bir gün önce de mi kapı boyandı, kapı değişti, diğerleri şey oldu. Yani seni dedim kandırmışlar. Bu aracı bu fiyata almam. Dayı tabii çıldırıyor böyle, kafasını neredeyse duvarlara vuracak, kağıdı alıyor fırlatıyor. Eksperde de bizden sonra bir tanesi girdi. O da galericiymiş. Ben onunla falan iyi anlaştık. Sohbet muhabbet ediyoruz. Yani 121'e olarak anlaşmıştık. Ya işte 120 falan olsun. Dedim ben gidiyorum. Sen ne 120'sinden bahsediyorsun? Ben bir fiyat çalışması yaptım. Ona göre tekrardan baktım. Arabayı satacağım için de fiyatı yükselen aylarda olduğu için araba ne alırsan kârdı o zamanlar. Ben dedim yani bir de araç otomatik, Ankara'da otomatik, havaya o desen zaten araba satılacak. Ankara öyle bir yer. Orada 115'e anlaştık biz. Adam diyor ki tamam bankaya gidelim. La dayı ne ara atlattın bu durumunu? Ne demek bankaya gidelim? Ruhsatı verirsin, kimliğini verirsin. Ben de kimliğimi veririm. Plakayı değiştireceğim. Plakaları sökeriz. Gideriz notere, her şeyi bırakırız. Sonra nereye diyorsan giderim o bankadan sana atarım dedim. Zor ikna oldu bu duruma. Arabada belki rehin var. Belki araba satışa engel. Ben adama parayı atacağım, araba satışa engel. Param boşa gidecek. Adam satışı kaldıracak, şey yapacak. Adam gidecek ortadan. Ben de başka bir bankaya atacağım. Şimdi kendi bankama gittim. Oradan adama atacağım. Çıkacağız orada adamın bankasına gidip parayı kontrol edeceğiz. Yani bu kadar da olmaz diyorum. Teknoloji devrindeyiz. Mobilden atayım. Mobil telefonu var Android. Mobilden kontrol edersin. Bankadaki görevli mobilden atsana diye. Bir de bankadan atınca daha çok komisyon kesiyor. Mobilden Üçte biri kadar falan kesiyordu. Dayın içi rahat etsin hem de temiz işi olsun. Ben de zannediyorum ki çıkacağız, adamın bankasına gideceğiz, paraya bakacağız. Adam baktı mobilden para gelmiş. Lan oğlum ben zaten mobilden atsam sana para gelecekti. Yani bu kadar şey yapmaya gerek yok bu olayı. Sen kendi hesabında parayı gördüğün an işin bitmiştir. Yani diğer türlü nasıl kandırılabilirsin? Bunun bir tek şeyi var. Arabayı bana diyor ki arabayı alan kişi hesabından gelen kişi olsun. Lan zaten öyle. Yani bunu da söyleyeyim ben arkadaşlar. Arabayı siz alıyorsanız kendi hesap numaranızdan gitmesi satıcı için daha iyi olur. Yani bunu da satarken kısımdan değerlendireceğiz zaten arkadaşlar. Adam kontrol etti. Ben taktım plakaları, aldım, çıktım yani. Ne oldu sonra? Depo boş. Ben depoyu dolduracağım. Ya bak burada ekspertizin de olayı yanlış. Depoyu dolduracağım. Yanaştım petrole. Adam doldurdu. Parayı ödedim. Geldim. Deponun altından muslukta su açarmış gibi benzin akıyor. Eğildim arabanın altına. Böyle yerler hep zaten benzin oldu. Millet su tutmaya başladı yani yeri temizleme. Yani 55 liralık falan benzin düştü arkadaşlar, ben size öyle söyleyeyim. Neyse çalıştırdım ben arabayı. Biraz az az damlatmaya başladığı zaman çalıştırdım. Biraz ilerledim. Bir kilometre falan gittim. Sağa çektim, damlatmayı kesmiş. Ondan sonra yol üstünde bir sanayi vardı. Çektim sanayiye, baktı, bir şey olmaz dedi. İyi dedim, çıktım ben. Orası önceden zedelenmiş, tamiri edilmiş. Yapılan tamir de tekrar hani ömrünü yitirmeye başlamış. Depoyu dolduruyorsun, o borudaki kalan sular, benzinler tekrardan aşağıya gidiyor. Yani depoyu doldurmayacaksın. 50 litre ise 40-42 litrelik falan alman gerekiyordu. Buradaki life kaldırma olayında ekspertizin onu görmesi gerekiyordu. Zaten life kalktığı zaman boyunla lastik aynı ebata denk geliyor. O burada da zaten araya kafanı şöyle kaldırsan görüyorsun. Yani bunu ekspertizin görmeme gibi bir imkanı yok. Buna benim yapabileceğim, adamın yapabileceği bir şey var mıydı? Adam söyleyebilirdi ki kullanan birisi hiç mi yani depoyu doldurmadı? Yani doldursa onu fark ederdi. Adam onu bana söylemedi. Ekspertiz de söylemedi. Ekspertiz söylemediği zaman da yani yapacak bir şey yok buna artık. Yani çok büyük bir sorun değildi Allah'tan. 100 liraya halledilebilen bir. Arabayı alırken motor kısmı, mekanik kısmı iyiyse arkadaşlar alın. Yani dışarı türlü kaporta kısmına böyle çok fazla takılmayın araç yeni değilse. Arabanın şase numarası, arabada yazan şase numarası. Ruhsatı istiyorsun ya adamdan, şaseyi sorgulatacaksın 5664'ten. Bunu sorgulatırken plakadan sorgulatmayın. Genelde şaseden sorgulatın arkadaşlar. Bundan dolayı hani daha düzgün sonuçlar elde edebilirsiniz. Plaka değişikliğinden dolayı bazen sisteme düşmeyebiliyor bu durum. Arabanın kendi üstündeki şasesi, ruhsattaki şasesi kontrol edin aynı mı değil mi? Çünkü farklı bir ruhsat basılabilir. Yapıyorlar, yaparlar, başımıza denk gelebilir. Ondan sonra noterde aldığın zaman sana bir imza kağıdı okudum anladım, isim soyisim telefon numaranı yazdım, bir Kağıda veriyorlar. Oradaki kağıtta da şu plakalı, şu isimli, şu şase numaralı. Oradaki şase numarasını da kontrol edin arkadaşlar. Sen arabaya ruhsata bakmışsındır. Adamın cebinde farklı bir ruhsat vardır. Olabilir. Tamam, arabanın ruhsatını kontrol ettim. Gittim, adam arabanın ruhsatı sende değil. Adam da sonuçta daha arabayı satmamış. Adam kimliğini, senin kimliğini aldı orada. Bir şey zannedemezsin ki. Adam ben bir lavaboya gideyim noterden önce der. Ya da o ara zarfında yeni bir ruhsatı koyar içine, onu verir. Sana farklı bir araba satar. Kendi üstüne vardır, onu satabilir. Yani o yüzden noterin sana verdiği kağıttaki aracı da kağıttaki şase numarasını da kontrol edin arkadaşlar. Ruhsattaki ve araçtaki şase numarasını kontrol edin. Zaten hani bazı noterler benim başıma geldi. Araç markasını işte özelliğine kadar söylüyor, bu araç mı diyor. Bazıları hani demiyor, kağıdı veriyorsun. Bir de küçük yerlerden alıyorsan tanıdık oluyorlar zaten. Hemen kağıdı veriyorsun, işlemlerini yapıyor. Acele etmeyin bu durumlarda. Yani çünkü 5 dakika geç olsun. Yüksek paralar bağlanıyor. Yatırım aracı oldu artık bunlar. Hani binmek için değil ki. Yani herkes alan binici bile 1-2 ay biniyor sonra satıyor. Yani bu devir buna geldi. Bu yüzden yüksek miktarlı paralar ödendiğinden dolayı geç olsun güç olmasın. Bu kontrolleri iyi şekilde yapın. Manisa'dan tekrar bir araç almak için gidiyorum. Araçla anlaşamıyorum. Boş dönmeyeyim diye başka bir araç bakıyorum. Başka bir aracı da buluyorum galeriden bir adam. 125 lira bir teklif vermiş. Ben aradım, dedim ki 114 oluyorsa gelip alayım dedim. 115'e gel al dedi. Ben tamam dedim, geliyorum dedim. Ben Manisa'nın bir ilçesindeyim. Soma ilçesindeyim. Araba Salihli ilçesinde. Soma'dan Salihli'ye otobüs yok. Soma'dan Manisa'ya, Manisa'dan Salihli'ye geçeceğim. Vakit gelmiş saat 2, ne zaman yetişeceğim? İşte tanıdıklar bulduk, ona baktırdık aracı. Ben gelene kadar tanıdıklar ekspere soktu aracı. Araba hatasız orijinal bir araç. İşte yetişmeye çalışıyorum. Ben alıcıyım, hani satıcı olsam alıcıya derim ki yetişme. Ben yetişmeye çalışıyorum. Otogara indim, adamlar aldı beni, galerilerine geçtik. Ben arabayı görmedim daha. Araba yani gelip bakmadım. Ekspertiz raporu çıktı arabanın ekspertiz raporu bana telefonda otobüse gelirken ekspertizci anlattı işte şu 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 var diye. Tamam dedik. Adam dedi bir çay içelim. Ondan sonra tam çay bitmeden notere gidelim, işlemleri halledelim. Dedim şaseyi daha sorgulamadım ben. Bir şey sorgulamadım, arabayı görmedim. Ama elim boş dönmemek için gidiyorum. Zaten o süre zarfında ne alırsanız kârdı arkadaşlar. Ondan dolayı hani böyle çok böyle şeye bakmıyorsun 1-2'ye, boyasına değişenine. Araba zaten 2004 modeldi Polo. Notere o süre zarfında yanında benim bir arkadaşım vardı, İbrahim. Dedim şaseyi söyle bakayım bana. Hani bakayım.
Ben acele ediyoruz ya, şaseyi yazarken bir tane harfi yanlış yazmışım. Ha, arabada hasar kaydı bulunmamaktadır çıkıyor. Araba zaten hatasız boyasız olduğu için tamam diyorum, hasar kaydı yok ama araba kırmızı renk, ön tampon turuncu renk. Yani ekspertize dedi ki zaten ön fardaki bağlantı noktalarında oynama olmuş. Tamam hani kaput maputta bir şey yok. Yani tramer çıkmadı araçta. Tampon ya değişti ya boyandı, bir şey oldu. Tampon zaten önemli değil. Notere bir girdik, noter kalabalık. Bunlar galerici. Bir girdiler ki hemen herkesin önüne geçtiler. Tanıdık noterdeki işlemleri yapan. Ben daha parayı atmamışım. Bana IBAN gelmemiş. Arabayı ben alacağım. Noter hemen işlemleri halletti. Adamlar acele ediyor. O süre zarfına başka bir aracı satıyorlar. Başka bir aracın alımını yapıyor diğer elemanları. Hızlı bir ilerleme vardı. Ben imzayı attım, parayı atmadım. Araba bana geldi. Dayı sen bana bir IBAN yolla da paranı atayım. Ben paranı yolladım desem atlar çıkar giderim. Yani bu benim için tamam şeydi, hani bir sorun teşkil edecek bir durum yoktu aceleye gelmemiz ama ben arabayı görmedim. Arabanın bir de paketi maketi çıkmadı noterde. Ruhsattaki bilgiler noterde uyuşmadı. Zaten aracın da ruhsatı yoktu. Ruhsatı kaybetmişler. Şey yapmışlar ya, ben işkillenmedim. Yani çünkü araba belli. Ekspere girdi araba. Hani kırmızı renk. Soktuk ekspere. Eksper söyledi. Fotoğrafları attı. Orada bilgileri falan yazıyor arabanın. Ben dedim alıcı olduğum için şey yapmadım. Adama da parayı atmamışım daha. Hani bir sorun çıksa da zaten sorun yok. Ondan sonra dedim bir IBAN at, sen yollamadın parayı. La IBAN mı verdin bana? Vermedin. Verdi sonra IBAN'ı. Yolladım, geçti mi? Geçti. Dedim ben plakaları değiştireceğim. Dedi adamların acelesi var ya, ne plakası bu plakayla gir. La dedim ben 06 yapacağım yani bunu. Gittik 06, hemen plakalık kapanacaktı. Hafta sonuna giriyordu. 2 gün Manisa'da kalacaktım. Pazartesiyi bekleyecektik. Arabayı hareket ettiremeyecektik. Hemen gittik, ben ruhsatı, yeni ruhsatı şeyde unutmuşum, noterde. Hemen aradım birisini, aldı oradan falan derken yani çok aceleye geldi. Ben arabayı plaka değiştirmeye gittiğimde gördüm. Arabaya oturdum. Arabayı kullanmadım bile. Acele ettik, arkaya oturdum ben de. Ondan sonra arabanın gidişi falan filan, yolda kendimin sesleri dinlemeye çalışıyorum. Tamam dedim. Bu araba beni Ankara'ya götürür. Bir sorun olursa orada yaptırır satarım. Zaten ne alsan kârdı arkadaşlar. Hani alırken acele etmeyin. Ben orada acele ettim ama fiyat yükselme dönemleriydi. Kandırılma ihtimali yoktu. Parayı ben atmadım. Çünkü noterde satış yaptım, daha parayı atmadım. Öyle bir durum olduğu için içim rahattı yani. Tamam, atmayacağımdan değil ama parayı da vermemişim, daha arabayı görmemişim. Zaten noterin önüne geldiğinde falan gördüm ben arabayı, yolladım. Şase numaralarını arkadaşlar kontrol edin. Başka da bir şey değil. Yani ekspertiz noter kısmında zaten noterci satışa engel değil dediği zaman siz ondan sonra para alışverişlerini yapabilirsiniz. Bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Dikkatli olun, dikkat edelim, çevremizi uyaralım bu konularda. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.